İnsan vücudunun kaburga ile kalça arasındaki bölümü.
Karın.
Değil.
Batın.
Değil. Bu
Kaburgayla kalça arasında.
halk arasındaki...
Böğür.
Böğür doğru cevap. Kaburga ile kalça arasındaki miymiş orası? Ben mesela.
Ben böğür burası zannediyordum.
Ben de böğür göğüs tarafı diye düşünüyordum.
Evet.
Gördünüz mü? Altın bilezik. Yanlışlıkla böğrünüze bir şey olmasın. Böğrün açıkta kalması falan derler ya.
Evet.
Ha, o belki belin mi demek istiyorlar.
Herhalde.
Yan taraf gibi geçiyormuş diyor editör. Yanın açık kalmasın mı demekmiş o. Böbrekleri üşütmemek için. Vay. Böbrekler yanda diyorsun yani. Değil. Canım benim değil. Neyse. Efendim <laughs> altı harflerle devam ediyoruz. Ses yansımalı bir ikileme soracağız. Kelime tekrarı var. İnanır mısınız? Evet. Var. Bakalım soruya. Sürekli ve yüksek sesle yapılan gevezeliği ifade etmek için kullanılan bir tabir.
İki tane aynı kelime.
Evet.
Çen çen.
Gibi bir şey.
Çan çan.
Çan çan doğru cevap. Yine altı harfli Rumca kökenli tek kelime bakalım. Bir yapının zemin katının altında olan ve oturulabilen en alt katı.
Bodrum.
Bodrum doğru cevap. Yedi harflilerdeyiz. Arapça kökenli tek kelime. Bakalım. Eski dilde görkem, şatafat, şaşa.
Mo, mo. Harf alayım.
Aldık efendim. D.
Harf alayım.
Aldık. B. Şatafat.
Debdebe.
Debdebe doğru cevap. Debdebe doğru cevabıyla 3300 puana varmış bulunuyoruz. Yarışmanın tam ortasındayız. Şimdiye kadar 4 harfe ihtiyacınız oldu. Bundan sonra kullanabileceğiniz 12 harf var.
Tamam.
Umarım hiçbirine ihtiyacınız olmaz. 2 dakika 52 saniyede süremiz var. Sakince yarışabiliriz.
Tamam.
Devam ediyorum 7 harflilerle. Fransızca kökenli yine istediğimiz cevap. Bakalım ne geliyor? Açık giyim ve açık giyimli anlamlarına gelen bir kelime.
Dekolte.
Dekolte doğru cevap. 8 harflilerdeyiz. Yoksunluk eki ve yapım eki almış Türkçe kökenli bir cevap isteyeceğiz. Bakalım bunun nesi yok yazık. Tıpta dehidrasyon olarak bilinen vücudun ihtiyaç duyduğu kadar sıvıya sahip olamaması durumunun halk arasındaki adı.
Susuzluk.
Susuzluk doğru cevap.
Yine 8 harfli bir cevap isteyeceğiz. Yine Fransızca kökenli bir endüstri terimi. Bakalım. Türkçe kökenli arıtım evi sözcüğünün Fransızca kökenli karşılığı.
Rafineri.
Rafineri doğru cevap. 9 harflilere geçtik. 2 kelime istiyoruz cevap olarak. Mastarla bitiyor. 3 harf kıyak. Bakalım. Düşman ülkesine saldırmak, baskın yapmak.
İki kelime.
2 kelime, evet.
Harf alayım.
Aldık efendim bir tane. K.
Akın. Akın etmek.
Akın etmek doğru cevap. 9 harflilerdeyiz. Hala 2 kelime istediğimiz cevap. Gelsin bakalım. Kromatik armoni anlamına gelen bir söz dizisi. Tövbeler olsun.
Ne anlamına?
Kromatik armoni. Bilmiyor musunuz Ayşe Hanım? Ben <laughs> harf alın isterseniz.
Biliyorum tabii. <laughs> Harf alayım.
Alalım bir tane harf alalım. U güzel yerden geldi.
Uyum. Armoni.
Bence bir harf daha alalım.
Harf alayım.
Aldık. Aa. Bak bu yapay zekayı söküp takacağım, yemin ediyorum çok az kaldı.
Harf alayım.
Harf alıyoruz. R.
Ritim.
Hayır.
Harf alayım.
Aldık. M.
Uyumu. Ne uyumu?
R ile başlıyor.
Harf alayım.
Harf alalım. K.
Ne uyumu? Harf alayım.
Aldık.
Harf alayım.
Boyun devrilsin yapay zeka.
Renk uyumu.
Renk uyumu doğru cevap.
Patladı mı?
Hayır. 4 harfimiz daha var.
Tamam.
1 dakika 11 saniyede süremiz var. 2 tane soru kaldı cevaplamamız gereken.
Tamam.
İlki 10 harfli ve yine 2 kelime. 2 kelimeye doyduk. Gelsin bakayım. Ani bastıran kısa süreli mevsimsel sağanak.
Yaz yağmuru.
Yaz yağmuru doğru cevap. Son soru. Yine iki kelime. Bakalım nasıl sorduk. Çeşitli kurum ve yayın evlerinin katıldığı büyük sergi.
Kitap fuarı.
Kitap fuarı doğru cevap.
Ayşe Hanım sizin kem gözünüzmüş. <laughs> Bunu da anlamış oldum.
Özür dilerim.
<laughs>
Ama iyi oldu bir yerde.
8600 puan aldınız. Yine harika yarıştınız. Çok tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Üstüne de bir dakikamız kaldı.
Teşekkür.
Yani müthiş bir tur oldu.
Birkaç soru daha sorun o zaman.
Keşke de puan vermeyeceğiz diye gerek yok diye düşündüm. Ay finaline beraber gideceğiz.
İnşallah.
Bütün ay finaline gittiğimiz yarışmacılarımıza olduğu gibi size de bir nutuk armağan ediyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederiz. Hanımlar beyler, diğer yarışmacılarımız da müthiş yarıştı. Bayağı iyi finalistlerimiz vardı bu hafta finalinde. Bir hepsini alkışlayalım lütfen.